Yeniden herkese merhabalar, mutlu bayramlar. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Bugün yine yayın içerisinde müstakil evlere, köy evlerine bakacağız her zaman olduğu gibi ve fiyat performans olarak muadillerine göre başarılı görünen evleri, ilanları sizler için derledim ve yine sizlere sunacağım. Yayının başında sizlerden ricamsa videoyu beğenmeniz. Hemen başlayalım. Karabük'ten 285 bin liralık bir ev ilanı. Gördüğünüz gibi bina dışarıdan gayet diri görünüyor. Yeşil de bir doğa içinde aynı zamanda. Fiyatı muadillerine göre, piyasaya göre düşük kaldığı için biraz şüphe uyandırıcı bir durum olabilir. O yüzden eğer ilgilenirseniz mutlaka yasal zeminde evle alakalı bir sıkıntı var mı yok mu bunu bölgenin belediyesine sorgulatın. Ev tapuya işli mi değil mi? Bunu almanız sizin için bir sıkıntı yaratır mı? Mutlaka satın alma aşamasına geçmeden evvel bu araştırmalarınızı yapın. Gördüğünüz gibi yola bir cephesi de var. Ağaçlık, yeşil bir mevkide. Karabük Yenice'de evin fotoğrafları böyleydi. Detaylarına bakmaya başlayalım. 285 bin liraya satışa çıkartılmış Karabük Yenice'de satılık müstakil ev 2+1'miş, 110 metrekareymiş. İlan 27 Haziran'da verilmiş. Kullanım durumu boş denmiş. 2 katlı bir yapı, bina yaşı da 7'ymiş. Yapının metrekaresi ise 100 metrekare. Hemen açıklama kısmına bakalım. Karabük Yenice'de Satuk Köyü Tabaklar Mahallesi'nde 750 metrekare bahçeli müstakil ev satılıktır denmiş. Yani 750 metrekarelik bir arsa içindeymiş. Evimiz köy girişinde olup yol kenarındadır diye bilgiler eklenmiş. Hemen diğer bilgilere bakalım. En yakın hastane 7.2 kilometre mesafedeymiş. Yenice İlçe Devlet Hastanesi varmış. Çevrede yine okullar mevcutmuş. 2.5 kilometre ötede ilkokul var. 4.6 kilometre mesafede lise var gibi konumla alakalı bilgiler verebiliriz. Harita üzerinden bir konumunu görelim dilerseniz. Karabük Yenice Saltuk Köyü neredeymiş?
Harita üzerinde lokasyonu gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, Karabük'ten 285 bin liraya bir köy evi, oldukça geniş bir arsa içinde. Dediğim gibi şu anki piyasaya göre fiyatı bir hayli düşük kalmış bir yapı. O yüzden gerekli araştırmalarınızı mutlaka yapın eğer ilgilenirseniz. İlanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak ilgilenenler için. Ve şimdi Balıkesir Sındırgı'ya gidiyoruz. Sındırgı Devletli Baba Mahallesi'nden 295 bin liraya satışa çıkartılmış bir taş ev. Arsa fiyatına denmiş, elektrik ve su var bilgisi eklenmiş, sahibinden verilen bir ilan. Bu arada 330 metrekarelik bir arsa, ev pek kullanılabilir durumda değil. O yüzden bu ilanı daha çok bir arsa olarak değerlendirebiliriz. Tapuda da bahçeli kargir ev olarak, bahçeli kargir ev ve samanlık olarak kayıtlı olması, yani yapının tapuya işli olması son derece önemli. Yerine farklı bir şey yapabilmek için fotoğraflarını gezmeye devam edelim. Tapuda iki tane yapı görünüyor. Yani hem içindeki taş ev hem de samanlık ayrı ayrı işliymiş tapuya. Gördüğünüz gibi pek de kullanılabilir durumda görünmeyen bir yapı. Fotoğrafları böyleydi. Detaylarına da bakmaya başlayalım. Sahibinden verilen bir ilan. Dediğim gibi Balıkesir Sındırgı Devletli Baba Mahallesi'nden 295 bin liraya. Açıklamalarına hemen bakalım. 330 metrekare alan içinde 56 metrekare ev ve 39 metrekare samanlık tapuya işli denmiş. Elektrik ve su mevcut. Balıkesir Uşak otoyoluna 2 kilometre yol üzerinde benzinlik var denmiş. Köyde market mevcuttur. Basit bir tadilatla keyifli bir eve sahip olabilirsiniz denmiş ama basit bir tadilatla çok da çekip çevrilebilecek bir yapıya benzemiyor aslında. Çok ciddi bir tadilat ihtiyacı söz konusu olabilir. Hemen harita üzerinden konumunu görelim. 295 bin liralık Balıkesir Sındırgı'daki bu yapının harita üzerinde lokasyonu gördüğünüz gibi bu şekilde. Peki bakalım bölgeye en yakın sağlık birimi neredeymiş? En yakın sağlık birimi Bardakçı Sağlık Evi 6.15 kilometre mesafedeymiş evin bulunduğu konuma. Bir de emlak endeksine bakalım. Bölgedeki yapıların fiyatları son bir yılda %73 oranında değerlenmiş. Balıkesir Sındırgı'dan bu taş ev ve arsasını düşünürseniz, ilanla ilgilenirseniz linki videonun altında açıklama kısmında olacak.
Evet, şimdi Balıkesir Sındırgı'dan bir başka ilanla devam ediyoruz. Bu da 470 bin liraya satışa çıkartılmış Sındırgı Pürsünler Mahallesi'nden satılık müstakil ev. Tapunun brüt alanı 277 metrekareymiş. Yapının metrekaresi ise 80 metrekare. Böyle bir bahçesi de var gördüğünüz gibi. Fotoğraflarını beraber gezelim. Çeşitli ağaçlar mevcut bahçede. Farklı şekillerde değerlendirilebilecek bir bahçe. Dilerseniz aracınızı da koyabilirsiniz gibi görünüyor. Geniş bir bahçe kapısı da var. Evet, evin balkonundan bahçenin görüntüsü de böyle. Çevrede yine komşu evler de mevcut. Evin içinden görüntülere geçtik. Bir modernize etme ihtiyacı var gibi görünüyor yapının içinde. Evet, Balıkesir Sındırgı Pürsünler Mahallesi'nden 470 bin liraya satışa çıkartılmış müstakil ev, 277 metrekarelik bir alan içinde emlak ofisinden satışa verilmiş. Kullanım durumu boş denmiş. 2+1 oda sayısıymış. Yapının metrekaresi 80 metrekare, bina yaşı 31 ve üzeri. Balıkesir'in doğal şehir olarak bilinen Sındırgı ilçesinde denmiş. Pürsünler Mahallesi'nde farklı bir bilgi eklenmemiş. Sındırgı ilçe merkezine 1.90 kilometre mesafedeymiş. Merkeze bir hayli yakın. Kadastral yola cepheli. Çaygören Barajı'na 1.40 kilometre mesafede denmiş. Avlulu altında ahır olan kargir ev, su elektrik sorunu yoktur diye bilgiler eklenmiş. Dilerseniz hemen harita üzerinden konumunu görelim bu evin de. Gördüğünüz gibi baraja bir hayli yakın, Çaygören Barajı'na. Harita üzerinde lokasyonu böyle. Bakalım en yakın sağlık birimi neredeymiş? 1.95 kilometre mesafede, oldukça yakın. Sındırgı İkinoğlu Aile Sağlığı Merkezi var ve eczane de aynı zamanda bulunuyormuş. 2 kilometre mesafede.
Emlak endeksine de baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %73 oranında değerlenmiş. Balıkesir Sındırgı Pürsünler Mahallesi'nden 470 bin liraya satışa çıkartılmış satılık müstakil ev bahçeli. Eğer ilgilenirseniz ilanın linki videonun altında olacak. Evet, şimdi Uşak Eşme'ye gidiyoruz. 580 bin liraya satışa çıkartılmış bir köy evi, iki katlı 158 metrekarelik 3+1 yola cepheli bir ev gördüğünüz gibi oldukça büyük bir ev. Fiyat performans olarak son günlerin başarılı ilanlarından biri 580 bin liraya satışa çıkartılmış. Evin içi de gayet düzgün gördüğünüz gibi. Bu ilanda emsallerine göre, piyasaya göre düşük fiyatlandırılmış bir ilan gibi görünüyor. Tekrar hızlıca fotoğraflarının üzerinden geçelim. Evet, 580 bin liraya Uşak Eşme'den satışa çıkartılmış iki katlı köy evi denmiş. 3+1 bir yapı, 150 metrekare, bina yaşı 20 yaşındaymış. 27 Haziran'da verilmiş bu ilan. Açıklamalarına bakalım. Brüt 602 metrekare, yine oldukça büyük bir arsası da var. 602 metrekarelik arsa içinde iki katlı müstakil bina, üst kat yaklaşık 150 metrekare denmiş. 4 odalıymış üst katı, alt katı da depoymuş. Her türlü altyapı mevcuttur diye bilgi eklenmiş. En yakın sağlık kurumu neredeymiş? Eşme İlçe Devlet Hastanesi 9.9 kilometre mesafedeymiş. Evin bulunduğu yere yakın 575 metre uzaklıkta bir ilkokul varmış. Bir market bakkal da bulunuyormuş yaklaşık 400 metre mesafede evin bulunduğu konuma. Hemen harita üzerinden konumunu da görelim. Evet, lokasyonu da harita üzerinde gördüğünüz gibi bu şekilde. Uşak Eşme Yeleğen'de iki katlı köy evi 580 bin liraya satışa çıkartılmış. İlanın linki videonun altında açıklamalar kısmında olacak. Şimdi Balıkesir Manyas'tayız. Manyas Çarşı Mahallesi'nden 670 bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. 310 metrekarelik brüt alan içinde, yeşillikler içinde bir yapı gördüğünüz gibi. Yapının metrekaresiyle alakalı bir bilgiye yer verilmemiş. Dışarıdan görüntüsü de böyle.
Oldukça yeşil bir bahçesi de var. Yeşil bir doğa içinde müstakil bir ev. Fotoğraflar böyleydi. Tekrar yavaş yavaş üzerinden bir geçelim. Evet, 2+1'miş oda sayısı. Balıkesir Manyas Çarşı Mahallesi'nden 670 bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Bina yaşı 31 ve üzeri denmiş. Kullanım durumu mülk sahibi şu anda kullanıyormuş. Ama yapının içinden herhangi bir fotoğrafa yer vermemişler. O yüzden bir masraf ihtiyacı var mı? Varsa ne kadar, bunu kestiremiyoruz. Açıklama kısmında da farklı bir bilgiye yer verilmemiş. Hemen harita üzerinden konumunu görelim. Gördüğünüz gibi Manyas merkezde neredeyse. Yakınlarda bir de Kuş Gölü var. Bir de bakalım en yakın sağlık birimi neredeymiş? Evet, bölgede birçok eczane var. Aynı zamanda 500 metre mesafede aile sağlığı merkezi mevcutmuş. Emlak endeksine baktığımızda ise bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %86 oranında değerlenmiş. 670 bin liraya Balıkesir Manyas Çarşı Mahallesi'nden bir müstakil ev. İlanın linki videonun altında olacak. Şimdi Kaz Dağları dolaylarına gidiyoruz. Çanakkale Yenice Karadoru mevkiinden 345 metrekarelik arsa içinde taş temelli köy evi denmiş. 980 bin liraya satışa çıkartılmış. Eğer bütçenizde uygunsa belki düşünülebilir. Gördüğünüz gibi binanın görüntüsü böyle. Diri görünen bir yapı. Çevrede birçok ağaç var. Yeşil bir mevki. Evin içinde bir modernize etme ihtiyacı olabilir. Ama mütevazı bir ev. Eğer çok fazla beklentiniz yoksa çok fazla da bir masraf yapma ihtiyacı olmayabilir. Mevki gayet güzel. Gördüğünüz gibi komşu evler de var. Köyün genel görüntüsü de böyle.
Arsasıyla beraber evi bu şekilde çizmişler gördüğünüz gibi. Evet, mevki gayet güzel, bol oksijenli, son dönemin cazibe merkezlerinden biri buralar. 980 bin liraya satışa çıkartılmış 2+1 bir yapı, 345 metrekarelik arsa içinde 100 metrekarelik bir yapı. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. İlan 28 Haziran'da, yani bugün verilmiş. Bina yaşı 21 denmiş. Açıklamalarına bakalım. Köyde market bulunmaktadır. 40 geçit kaplıcaları 10 dakika mesafededir denmiş. Yenice 15 dakika, Biga 25 dakika, Gönen 40 dakika mesafede diye bilgiler eklenmiş. 16 kilometre mesafede ilçe devlet hastanesi varmış. Aile sağlığı merkezi de 4.6 kilometre mesafedeymiş. Hemen harita üzerinden de konumunu görelim. Harita üzerinde lokasyonu da bu şekilde. Çanakkale Yenice Karadoru köyünden Kaz Dağları eteklerinde 980 bin liraya bir müstakil ev. İlgilenenler ilanın linkini videonun altında bulabilirler. Ve Çanakkale'den devam ediyoruz. Bayramiç biliyorsunuz son dönemin gözde yerlerinden biri, ilginin giderek yoğunlaştığı yerlerden biri. Bayramiç Dağoba köyünden 842 bin liraya satışa çıkartılmış. Doğa manzaralı müstakil köy evi denmiş. 436 metrekarelik bir alan içinde 80 metrekarelik 2+1 bir yapı. Fotoğraflarını beraber gezelim. Yemyeşil bir mevki burası da. Gerçekten doğası müthiş bir yer. Yakınlarda bir cami mevcut. Çevrede komşu evler var. Aynı zamanda gördüğünüz gibi evin yakınında asfalt bir yol da var gibi görünüyor buradan. Evet, fotoğraflar böyleydi. 436 metrekarelik brüt alan içinde 80 metrekarelik bir yapı. Oda sayısı 2+1, bina yaşı 26 ile 30 arası denmiş. Emlak ofisinden verilen bir ilan, kullanım durumu boşmuş. Açıklamalarına bakalım, farklı bir bilgi var mı?
Gayrimenkul müstakil tapulu olup aynı gün satışı yapılabilir. Asfalt yola cebeli denmiş, ulaşım sorunu yoktur. İstenirse ev yıkılıp %82 kat imar hakkı kullanılarak yeni bir ev yapılabilir denmiş. Elektrik, su, kanalizasyon, telefon ve internet gibi altyapı imkanları da mevcutmuş. 842 bin liraya Çanakkale Bayramiç Dağoba köyünden müstakil ev, hemen harita üzerinden konumunu görelim. Lokasyonu böyle. Peki bakalım en yakın sağlık birimi neredeymiş? 4.92 kilometre mesafede bir sağlık merkezi mevcutmuş, aile sağlığı merkezi. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları %244 oranında artmış. Bu Türkiye genelinde %140'tı geçtiğimiz bir yıl içinde. Ama bu bölgedeki evlerin fiyatları %244 oranında değerlenmiş. Bu rakamlar da bu oranlar da bölgeye yönelimin, ilginin ne kadar arttığını gösteriyor aslında. Evet, ilanla ilgilenirseniz eğer linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Şimdi Isparta'ya gidiyoruz. Isparta Keçiborlu Kaya Mahallesi'nden oldukça güzel, müstakil, bahçeli bir ev. 3+1 bir yapı. Gördüğünüz gibi oldukça şık görünüyor. Fotoğraflarını beraber gezelim. Çok tatlı da bir bahçesi de var. Onu da birazdan göreceğiz. Evin içi gayet şık, modern. Çevrede birçok komşu ev mevcut. Gayet güzel, şirin bir lokasyona benziyor. Bu da bahçeye giriş kapısı. Bir terası da var. Yani yaşam alanı olarak değerlendirebileceğiniz dışarıda alanı da mevcut. Şık bir banyosu var. Evet, bahçesi böyle. Çoğunluğu beton ama bir kısmı toprak, çiçekler ekilmiş. Şirin bir bahçe. Detaylı bir şekilde tüm fotoğrafları paylaşmışlar. Evle alakalı fikir sahibi olabilmemiz adına. Evet, bahçenin diğer açıdan genel görüntüsü de böyle. Yine yaşam alanı olarak değerlendirebileceğiniz güzel bir bahçesi olduğu görülüyor.
Evet, fotoğrafları böyleydi. 1 milyon 200 bin liraya satışa çıkartılmış. Isparta Keçiborlu'dan. Oda sayısı 3+1, doğalgaz kombi de varmış. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Kullanım durumu boş denmiş. Merkezi konumda, sıfır masraf, müstakil ev, işçilikten ve malzeme kalitesinden ödün verilmemiştir denmiş. Doğalgaz altyapı bağlantıları yapılmıştır diye bir bilgi de eklenmiş. Peki bakalım harita üzerinde konumu nasılmış? Isparta Keçiborlu'da bu evin. Evet, lokasyon böyle. Peki bakalım bölgede evin bulunduğu yere en yakın sağlık birimi neredeymiş? Yalnızca 550 metre mesafede Keçiborlu Aile Sağlığı Merkezi varmış ve yine oldukça yakın eczaneler de mevcut evin çevresinde. Emlak endeksine baktığımızda ise bölgedeki evlerin fiyatlarının son bir yılda %104 oranında değerlendiğini görüyoruz. Oldukça şık bir ev. Eğer Isparta dolaylarından bir müstakil ev düşünüyorsanız, bütçenizde uygunsa belki değerlendirilebilir. İlanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Evet, bu bayram gününde sizler için hazırlamış olduğum ilanlar böyleydi. Umarım güzel bir bayram geçirirsiniz. Videoyu kapatırken lütfen beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda hala abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi bayramlar.